Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün karşınızda CSG'nin yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz. Bugün 14 Kasım itibariyle yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Yaklaşık 8-10 GB boyutunda ve bu güncelleme ile yeni haritalarımız var. Overpass haritası kompetitif için geri geldi. Ve en önemlisi train haritasını tekrar güncelleyip getirdiler. Sonunda yarabbi şükürler olsun. Edin ve Basalt haritaları da var. Bunları hiç bilmiyorum. Şunları bir kapatıp hadi oğlum. Train'de bir maç yapalım bakalım. Neye benziyormuş? Maç içinde görüşürüz. Evet. Oyunun içindeyiz. Harita. Aa, bu ne lan? Burası klasik başlangıç arenası. Gene Rusça bir şeyler. A tarafı. Aa, burası kapalı. Burası da kapalı. Aa, bu olmamış ama.
Hello? Hello?
Hello bro. Train is back ha. Mal, mal bunlar ya. Burada <laughs> haritaya ne olmuş ya? Tamam, şurada T böyle geliyorsun Ivy. Normalde buradan görüntü vardı. Buradan da görüntü vardı. Nereye gidiyorsunuz? Oraya gidiyor. Buradaki şeyleri değiştirmişler. Da harita çok büyük. Yani büyükten ziyade aşırı yenilemişler. İnanılmaz kasıyor. Aa, buradan da gözüküyor. Oy! Ne oluyor lan?
One tunnels.
Hangi tünel kardeşim? Ben gidiyorum City'ye. Ah be. Barney yapıştırdı. Haritanın tamamını gezmediğim için çok net de bir şey söyleyemiyorum ama. Aa, eski tren güzeldi be. Onun yani Inferno gibi yapmışlar. Yenileyeceğiz. Yok CS2 motoru işte neydi o? Ne motoru diyor? Ha, Source 2 motoruyla yapacağız. Bilmem ne yani bok etmişler ya. Şuna bak, buradan gözükmüyor bile. Aa. Acaba 1.6'da böyle miydi ya? Gerçi 1.6'da her zamanki gibi. Bura nere la? Neyse çözeceğiz. Abi AWP'leri batırmışlar.
Biz ne güzel konektörden bakıyorduk şeye. Main'e. Ne yapmışsınız kardeşim ya? Ayıp etmişsiniz train'e. Inferno gibi bak, şu garip grup detaylara doldurmuşlar. Şuraya ışıklandırmalar, ışıklandırmalar. Oh. Allah'ım takıldım. Lan nereye takılıyorum? Trenin üstüne de çıkılmıyor. Bura boş. Bura böyle. Kaldık anasını satayım. Evet, çok güzel. Hala main'de mi o? Gavur. Hayır. Aha, vurdum onu. Trenlerin üstüne çıkılmıyor ki aga. Sen bir B'ye git bakayım aslanım benim. Bir denem benim. Sakın öleyim deme, canım yok bak. I'm coming bro, I'm low. Let me go first. Nerede? Behind me. Adam trenin üstüne çıktı. Ya da arkasında bekliyor. Hadi lan. Lan gördüm. Bak gözükmüyor. <laughs> Süre yok ki.
Don't have kit.
O zaman bisiklette ben oynayayım hadi. Ya salsana beni. Bu nereden çıktı lan? Aa, ne yapmışlar haritaya ya? Deli gibi kasıyor yeminle. Lan Vertigo da bu kadar kasmıyor.
Two on site already. One after headshot.
Ha, birbirlerini vurdu. Hey. 7 o 1. 7. Salak ne yapıyor la? Buraları da değiştirmişler. Eyvah anam eyvah. Ya aga. Valve yapacağın işe tüküreyim kardeşim ya. Yani bir şeyde bok etmeden yenilesen olmuyor değil mi? Inferno'yu da şeye çevirmişler böyle. Lak çukuruna çevirmişler Inferno'yu da. Bunun üstüne çıkılıyor mu lan acaba? Oo. Kasıyor. Yok.
I see the last guy on main. O da onu vurdu. Ona da vurmuşum. Az vurmuşuz. Ha, buraya çıkılmıyor mu? Gerçi burası kapalı. Ya bu ne kardeşim ya? Ben beğenmedim bu haritayı. Olmamış, yapamamışlar. Eski train'le alakası yok ya. Ha, karşıda da Ghost var. Bizde de Senior Ghost var. Whoop. Yok. One main left side. Ben içeride sandım lan. Aa, Rusça radyo. İçeri mi girdi lan? Bir yerden ses geliyor. Ha, trenin sesi. Trenler ses çıkarmaya başlamış. Aga çok garip grup ışıklandırmışlar ya. Düşman şeyi göremiyorsun ki, teröristi algılayamıyorsun ki. Ha, burayı da görmüş olduk. Buradan atlama kısmı var. Buradan böyle dönüyorsun. Bir daha dönünce A tarafına geçiyor. Abo, abo. Ölme eşeğim ölme. Ölme eşeğim ölme. Yok. Yani 1.6'daki modelini getirselerdi güncel ışıklandırma renklendirmeyle daha güzel olurmuş sanki. Hayır yok ya. Vallahi vallahi sıçmış ya. Inferno'da da batırdı. Burada da batırdı. Oğlum ne ara çıktı oraya? Lan bomba B'de bomba. Koşun. Koşun. Ah.
It's B. One heaven.
Öldüm ki ben. One on site. Hadi mavi. Hadi turuncu.
Ne yapıyorsun burada? Gerizekalı. Let's go. Let's go baby. Yüksek, ben kendime yer buldum bu arada. <clears throat> Bura benim mekan bundan sonra. Ya vurmuşum lan. Ha flashmış o. <laughs> Kanki ne var ne yok. Ha buradan da burayı görebiliyoruz. Atma be. Atma be. Gene B'ye gidiyorlar.
Bomb is B, bomb is B.
Hı hı. O smoke oraya nasıl geldi şu? Ben anlamadım. Turuncu içeride mi? Yok, yukarı çıkıyor şimdi. Aga. Hani kasmıyor şu anda. Bir şey var yani. Donukluk var. Bak. Nice bro. Evet, ne diyordum? Haritada bir donukluk var acı. Yani FPS drop çarçurt olayı da değil. Lan. Oy. One more IV with op. Bak. Biraz önceki o donuk görüntü var ya.
Good job.
FPS hiç alakası yok. FPS'e baktım hani o görüntü için en az 60'a falan düşmesi lazım. Yo. Bak şu an bir gariplik yok. Neyse ya. Burada kimse yok. Çok açmışım. Hadi oynayın da. Buradan flash attı. Çıkmadı. Buradan şeye vurdu. Kanka az daha seni vuruyordum ha. Buradan bura vuruluyor mu hala ya? Ey, one IV bro. Ya kardeşim birinizi dönün vurun şunu ya. Şu çok kötü yapmışlar aga. Ah be. Lan. Nasıl yanacağım?
I have the red one.
To the right. Yellow, right, right, right.
Ne iş var oğlum orada? Ya biliyordum anası. Yapacağınız işi tüküreyim sizin takım gibi ya. İki tane adam vuramıyorsunuz ya. Adam geldi bıçağı soktu bize. Son roundda parası olup da bir şey atmayanın harbi kafasına tüküreyim ya. Buraya vuramıyoruz babacım.
B steps.
Adam bir saat sonra oynuyor. Ben böyle oyuncu görmedim ya. Ya arkadaş neyin korkaklığı, oynayın da. Ya bak gene sizin ikisini seveceğim yani. Buradaki tek fakir ben miyim la? Birinde eldiven var. Buralara ne yapmışlar ya?
One close.
That. Ya Cemal anan, bu maç bayağı zor olacak ha. Buraya önce hangisi geliyor acaba? City mi geliyor, şey mi geliyor? Ona da bakmadık hiç. Tamam. Atmayın flash, atmayın.
Connection.
What are you doing man? Gerizek ya. Geldi öpüştük geri gitti. Nereden geliyor?
Ya hangi birini vuracağımı şaşırdım ben ya. Lan ne kötü bir takıma denk geldik ya. Açık yardım edin açık ya. Şuna bak. Godum'un yağmur efektini koymasalar olmaz sanki. Bu da FPS düşürüyor. Ya bombayı buraya attınız. Nereye gidiyorsunuz siz? Şu ışıklandırmalar var ya. Valve. Ağzına tüküreyim senin. Burası sığınacağımız bir yerde kalmamış. Adam salağa vurdu gitti ya la. Lan. Tren. 3, 2, 1.
One connector.
Yapma.
Connector last one.
İyi, iyi vurduk. İyi vurdu. Dezikol hangisi? Turuncu. O 12 kill nasıl aldın lan? Senior Ghost ölme. Çözdü sandım valla. Bak. <laughs> Bu klasiktir ya. Karşı taraf o şekilde kazandığında o bomba asla patlamaz. Ama sen kazandığında o bomba %100 patlar anasını satayım. Tövbe yarabbi ya. Turuncu. Boş oğlum. I'm holding. Aa. Lan aşağı gitmiş şere. Şero. Evet ben bir öküzüm. <laughs> Adam vuramadık. Brand bana yazar ya. Adam nasıl vuramadım la? Bizdeki şu yeşil mahvetti bizi ya. <laughs> Hadi gel bir daha. Kaçırmış olabilir miyiz ya bakayım mı? Çok güzel.
Ah be. Lan. Bu nereden geldi oğlum? Bir iko daha kalacağız. Ay anasını ya. Smoke geldi. Pembe kafana sıkacağım şimdi. Çık. Çık la. Ya turuncu sen ne sığır bir herifsin ya. Sen ne öküz bir adamsın ya. Ama bir şey yapamıyoruz aga. Peki neden burayı yağmurlu bir hava seçmeyi düşündüler acaba? Bunlara bunu düşündüren neydi acaba? Neden güneşli olmadı burası mesela? Zaten karakterleri ayırt etmek zor. Oy! <laughs> Zirgos. Nereye la? Bunlar ne yaptı la böyle? Orası neresi hacı? Allahu Akbar. <laughs> Ne oldu lan? O ilki neydi ya? Zıplayan salak. Randara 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 randara. Bak şimdi onlara bir sürpriz yapacağım. Ya. Hadi lan. CSGO'da o mermi gitmişti. <laughs> Salak. Yani yenildiğimiz takıma gerçekten inanamıyorum ya. Oradan kaçırırsan öldün lan. Kankito ama sen kaşındın. Geleşe bak geleşe. AP de aldı. Şimdi de gelmeyeceği tuttu bak. İtin. Ah. Go go go. Come be boys.
Oğlum ölmeyin işte orada da. Gelin işte. Kondaymış. Oğlum ben de bir şey göremiyorum lan. Nasıl molly? Hadi oğlum vur onu. 3, 2, 1 yok. 2 kişi kaldık. Mükemmel.
One from city, near connector.
Evet. GG beyler. Bu bir şans verdi demek. Aa, adamın ölüsünü şey sandım ya. Ha gördün mü? Gel la geri. Biri arkamdan geliyor, onu fark ettim ama. Daha çok vaktimiz var. O yüzden biraz sarkacağım. Nereye gitti oğlum o adamlar? Eyvallah kardeşim. Ne yapıyor la bunlar? Ödüm çıktı anasını satayım. Boş boşuna sprey attım. Hafife mi aldınız lan bizi itler? Yat lan aşağı. Oy. Kimse gelmiyor. Kon kon. Ay. <laughs> Oğlum bu adamlar salak diyorum ben size ya. Biz bu maçı kaybedemeyiz abicim ya. Yeşil senin Allah belanı versin. Hadi be pembiş. Hadi be pembiş. Yap bir şeyler be. O da öldü.
Kim attı? Kim sıkıyor lan? Ay. Nerede oğlum bu tırmanmış? Çık lan. Ya. Nice bro. Ah.
GG.
Ha, beraberlikmiş lan bu. 106 29'a 16 vurduk. Senin Allah belanı versin. 10 senelik oyuncusun bir de. Puh. Hadi bir maç daha atalım. Oyunda görüşürüz.